Merhabalar, iyi günler Varna takipçileri. Bugün Dereköy mahallesindeyiz. Muhteşem arazimizin tanıtımını yapacağız sizlerle. iki bin yüz metrekare tek tapu muhteşem arazimizin içerisindeyiz. Şöyle gösterelim. Bir tane yapım aşamasında evimiz var. Bu şekilde zeytin ağaçlarımız, ekilmiş dikilmiş ağaçlarımız var. İçerisinde iki tane ev bulunan muhteşem arazimizi almak için siz değerli yatırımcılarımızı bekliyoruz. Diğer evimizi de gösterelim. Buyurun. Şöyle şu tarafta çardağımız var efendim. Elektriklerimiz, suyumuz, her şeyimiz içinde. Muhteşem arazimiz. Şöyle gösterelim tekrardan. İletişim numaramız sıfır beş yüz elli bir beş yüz seksen dokuz elli beş yirmi beşten arayarak bu güzel muhteşem arazimizi almak için siz değerli yatırımcılarımızı bekliyoruz efendim. İyi günler diliyorum. Esen kalın, hoşça kalın.